Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte vs attık videosu çekeceğiz.
Oha, ne diyor?
Chat ne diyor?
Ay.
Evet, süper zekalı arkadaşımı çağırdım.
Nus Brawl.
Null's Brawl V S'si vakti. Arkadaşlar, arkadaşımı şimdi yeneceğim onu. Yağız, seni bir sahaya gömeceğim.
Allah! Lan oğlum bir sürü şey var. Harita var. Maden arabası.
Hadi be, seç be ya kardeşim.
Düel.
Ağaç olduk.
Düello açıyorum.
Değil olur. Okey, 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 okey.
Okey, bye.
Dayı ne diyorsun? İlma, Alman, İlmancam. <laughs> İlmancam yok benim.
Oha! Hadi.
Dur bir saniye. Brother diyor bak.
Hep aynı şeyi seçtim. Colt.
Diamond, diamond. Sen çok alçak birisin.
Oğlum ben otuz beş kademeye kasmıştım.
Hmm.
Bilmem kaç kupaya düştüm. beş yüz kupaya düştüm herhalde.
Arkadaşlar, arkadaşım gariban, gariban.
Karıştırma lan.
<laughs> Gariban.
Sen.
Koltuk adam.
Lan. Anam. Ben yanlış şey almışım.
Nasılsın koltuk? <laughs> Süper zekalı koltuk. Koltuk adam nasılsın?
Kendi ismine bak lan, demir adam.
Demir adam kahraman.
Şşş.
Sen alçak. Anka kurumumuz var kardeşim bizim arkamızda dağ gibi.
Bizim de var. Benim de.
Sen çok alçak birisin.
Ya oğlum neden öyle diyor?
Öylesin. Adamlık değil senin bu yaptığın. Arkadaşlar ama yaptığı adil değil. Üç tane kuruv almış.
Lan adil değil oğlum. Oyun oynuyoruz. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Adamlık kızay lan. Adam ol lan.
Gel lan.
Adamlık yap lan yiyorsa.
Ne yapayım?
Adam gibi dal. İnsancıl ol hayvan. Hayvan karşında can düşmanın yok, arkadaşım var.
Bak ne yapıyorum?
Aa. Koltuk adam.
Ne oldu lan? Ee? Ee?
Sen neyine güveniyorsun çocuk?
Oğlum. Onda biter.
He.
Söyleyeyim sana. Hazır ol hadi.
Dur.
Hadi.
Dur bir. Annem var. Kızar bize.
Ay bakayım hele.
Çok ince ayarlamalar yaptım.
Aynen aynen. Brock'u seçtim.
Nereden biliyorlar? Demin söyleme dedeci.
E ses geldi de ondan.
Bu küfür mü etti?
Kim?
Bitch falan dedi.
Oha.
<laughs>
Oha ne diyor? Chat ne diyor? <laughs>
Senin o aksesuarını alıp.
Yani sen beni yenemezsin nereden yaparsan. Ananı avradını.
Bak ana avrat girme.
Tövbe estağfurullah. Oğlum ben sana ben sana demedim.
Ana Ananı avradını deme.
Ben sana demedim.
Ananı avradını ırzını deme.
Ben sana demedim. Ben sana demedim.
Ananı avradını deme.
Tamam demem.
Kimseye denmez o.
Tamam biliyorum.
Alçak.
<laughs> Nasıl öldün ama?
Alçak. Tam ultiyi atacakken öldüm.
Aynen aynen aynen.
Öyle yalan niye söyleyeyim oğlum? Ben senin gibi değilim. Hain alçak. Koltuk. Koltuk adam.
Kendine bak lan. <laughs> iki sıfır.
Hmm.
Oğlum ne yapıyorsun? Üç tane aynı karakterim var. Oğlum halı kaymış.
Dur, üç aynı karakter şimdi var değil mi?
Oğlum benim
Nerede bizimkisi? Bizim abimiz nerede?
abim.
Kralımız nerede? Reisimiz.
Nedir o?
Dur bir saniye, reisimiz.
Barley seçtim. Barley seçtim.
Yo, bu nasıl T N T diyen dayıyı seçtim.
Dynamike ve Barley seçtim. Crow duruyor.
Tabi efendim.
Bu ne lan?
<laughs> Biz Kurallar Birliği'ni oluşturduk.
Koltuklar Birliği.
Kollar gariban. Suri suri.
Ana. Aa, duka. Not the face.
What the f- Ya ne küfür ediyorsun ya?
Oğlum not the face dedim. Not the face. Face yüz dedim.
He, ben şey dediğini sandım, pardon.
Face yüz demek. İngilizce bilmiyor musun lan sen?
Sen daha dedin anlamını bilmiyorsun.
Ne? De evet biliyorum ölüm.
Ölüm. Bok biliyor.
Şimdi öğrendim. Not the face.
Şimdi öğrendim. Benden öğrendiğini bana satma lan.
Sessiz olun.
Benden öğrendiğini benden satma.
Not the face. Kurumun şeyi oğlum. İyi misin?
Benden öğrendiğini bana satma.
Arkadaş yarım saattir bu ultiyi dolduramadık ya. Üç tane Crow'um vardı. Adam ikisini harcadı.
Aga yuh.
Supercell para ver.
Oğlum Null's Brawl değil misin sen?
Supercell para ver.
Olur.
<laughs>
<laughs> Oğlum orası bir iş. Kaç lira vereyim?
iki yüz elli yedi.
Oha ne diyor?
Supercell para ver. Para.
Öl ölmedim değil mi? Evet ölmedim. Not the face.
Abi ben gariban. Abi bana dalma. Abi ben gariban. Gariban ben gariban.
Oğlum sen nasıl bir garibansın?
Gariban.
Her zaman garibansın ya.
Abi ben gariban. Bana ekmek.
Al kardeşim.
<laughs> Speed'in şeyini, Speed'in kendi şeyini uzattıydı ya, bokunu uzattıydı ya onun gibi.
Oha ne diyor?
Chat ne diyor?
Öleceğim he hadi. Tövbe estağfurullah tövbe şaka yapma.
In party Cangu.
Ha?
Yok bir şey, sen yoluna devam et.
Meg'i mi seçtin?
Evet.
Duku duku da. <laughs>
Dogu seçerim bak.
Ne yaparsan yap oğlum, bana ne?
Abimi çağırırım bak.
Çağır.
Sen git abin gelsin tavırlarındasın bak. Sen çok hain alçak birisin. Robotundan ne istedin lan?
Oğlum neden?
Robotundan ne istedin?
Ölmeseydin.
Robotumu ver.
Ölmeseydin. Öleceksin şimdi ben seni.
Robotumu ver. Robotumu sıç.
Al sana Robert.
<laughs>
Al sana robot. Robot.
Roberto Carlos musun lan sen?
Roberto Carlos. Vurdu gol oldu.
Vurdum gibi. Adam topa veriyor. Bam bam bam.
Mehmetcan yuh Mehmetcan. Aga nasıl ölüyorsun sen, iyi misin?
Oğlum hayvan gibi öldürüyor. Ne yapayım? Hayvan gibi vuruyor bu ya. Çok gıcık oluyorum şu koltuğa. Colt senin... Ya aga.
Oha ne diyor?
Ya senin ulti gibi...
<laughs> Tabletin hiçbir suçu yok. Tabletin hiçbir suçu yok.
Ultiye vurmuyor anasını sattığımın tableti. Ultiye basıyorum basıyorum. Senin gibi tableti de.
Tabletin olduğuna şükret. Benim tabletim üç dört yıllık.
Seninkisi altmış dört gigabayt hain köpek.
Sen, seninkisi otuz iki Ne fark eder?
İkiye katlıyor hain.
<laughs> Yani ben niye hain oluyorum ya?
Öylesin.
Ben Türksel miyim ben? Allah Allah.
<laughs> Sen Türkçe seven o çocuksun.
Hayır oğlum, ben o değilim.
<laughs>
Oha, ne diyor?
On maç biraz zor atarız.
Dur lan. Aga istiyorsan şey yap. E, hep Meg'i seç. Aga yalnız ben seni kolta sekirerim.
Yağız çek şu suratını.
Aa.
Ben de artık şu oyundan bıktım ya.
Neden?
Brawl Stars'tan neyden bıkacağım?
Neden bıktın?
Brawl Stars.
Null's Brawl. Sen bu bıkmadın mı?
Bu çok güzel. Brawl Stars'tan bıktım ben. Normal düz Brawl Stars. Aga sen bir de kolda nasıl bu kadar beni iyi kesiyorsun ya?
Oğlum otuz beş kademe yaptım. Sen ne anlatıyorsun ya? otuz beş kademe yapan bir oyuncu. Nasıl yenemez yani bir oyuncuyu? Görüyor musun? Bak iyi oyna bak, hep bak hemen uzaktan çek. He?
Sen bu arada benim kazanmam için öldün biliyorum. Yemedim sanma. Yedim. Ya ben ne? Ya ben Arapça mı konuşuyorum ya?
<laughs>
Kendimi Arapça konuşan biri gibi hissediyorum.
Oha! Şu an bir, bir öldüm bitiyor.
<gasps>
<laughs> Sen uzaktan ateş eden birini seçmiyorsun. Bak bekle.
Lan bundan
Bak. Brock'u seç. Dog'u seç.
sıkıntı o ya. Ben tank Aga ben bir tek tanklarla iyi oynayabiliyorum.
Ya da şi, şi, şeyi seç.
Sıkıntı aha da bu.
Şeyi de seçebilirsin. Tamam şeyi de. Frank'i seç. Dog'u seç.
Frank'le imkan yok.
Edgar'ı seç.
Edgar mı?
Edgar.
Ya Edgar Edgar'a basacağım derken yanlışlıkla Bibi'ye bastım.
Bibi.
Bu nasıl iş ya?
Tamam o da iyi. O da iyi. O da iyi. Yakından vurdu mu iyi vuruyor. Hadi aga be. Dur ben şeyleri alayım.
Dur yükseltmeyi yapayım.
Söyledikleri.
Tamamdır.
Oo, lan bu buraya Super Ranger Brock çıktı efsaneviden. Hayır. Super Ranger Brock evet. Hazır ol.
Dur bir saniye.
Ben seni koltukta mahvederim. Bak benim söylediklerimi seç istiyorsan. Edgar, Frank, Dog. Bunlar.
Doğu'nun canı çok. Bak şöyle yap istiyorsan. Frank'i başa al. Edgar'ı ortaya al. Doğu'yu arkaya al. Üçüncü sıra yani. Hadi aga be.
Gerçek Brawl Stars beş para.
Aga Null's Brawl'ı güvenli siteden indirince bu arada virüs inmiyor.
Biliyorum.
Aga bu Null's Brawl'ı nasıl in-, indirilir diye video çeker mi?
Aslında güzel olur da. Video on iki dakika sürdü.
Tamam. Son, son maç bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Sizinle çok konuşamadık maalesef. İzleyiciyle lütfen konuşmalıyız. Buna özen göstermeliyiz değil mi Yağızcığım?
Evet. Oğlum benim kanalım değil. Se, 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 senin kanalın bu. Aga you Edgar'la öldüremiyorsan sana ne diyeyim ben? You artık aga.
Konuşma ya. Moralimi bozma.
Oğlum Edgar'la nasıl öldüremiyorsun sen beni?
Oğlum sürekli uzaklaşıyor. Nasıl öldüreyim? Şu on dört dakika olmadan videoyu bitirelim de. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an ben inanamıyorum.
Eyvallah.
Bak ben.
Anne video çekiyoruz. Arkadaşlar annem çağırdı. Video bu kadarlıktı arkadaşlar.